Bu benim telefonum olmadığı için Toprak'ın telefonu. Arkadaşıma yeni kanal açtım.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte bugün e, telefonu Toprak'a emanet ediyorum. Sıra sıra e, oyun videosu çekeceğiz. Abone olmayı, like atmayı e, unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. E, ilk videom, ilk videomuz olduğu için bugün sizlerle birlikte e, oyun videosu çekeceğiz arkadaşlar.
Bana ne?
E, şimdi hangi videoyu yayınımı kanka?
Hemen şurada. Şunu.
He, arkadaşlar. Yo, evet, futbol oyunu. Buna ay futbol oyunu demişim arkadaşlar, kafam karıştı.
Araba oyunu, drift oyunu.
Benim iki tane e, YouTube YouTube videom var zaten. Kanalım var, bilirsiniz zaten beni. E, şimdi e, ben mi oynayayım sen mi oyna?
Ben oyna.
Al kanka.
Sonra sen oyna.
Tamam kanka.
Başlatıyorum.
Evet, başla kanka. Evet arkadaşlar, telefonu şu an toprağa verdim.
Bakalım.
Yani krala verdim bu oyunu.
Ne oldu lan? Yapamıyorum. Hı.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar beş dakika bekleyin, bir sorun oldu.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben gözükmesem de olur. Toprak gözükse.
Sorun oldu azıcık.
İyi.
Hı.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Başlayacağız.
Senin bir tane mi araban var kanka?
Ha? Bir tane.
Senin bir tane.
Ama diğerlerinde bağımdan para alacağım alacağım.
Gerçek para mı?
Nerede para? Nerede bir?
Para mı yatırıyorsun oğlum sen bu oyuna?
Hadi bakalım başlayalım.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Hüseyin gel.
Bir dakika kanka. Evet arkadaşlar. Biraz e, yüklenmesi uzun sürdüğü için kusura bakmayın.
Birazcık evet. Hangi arabadayım?
Evet arkadaşlar.
B M W. Ay pardon şey, bu Nissan.
Uy.
Bak ne yakıyorum, ne yakıyorum be.
Evet arkadaşlar, oyun başladı.
Baba piro muyum oğlum ben?
Evet arkadaşlar, oyun başladı.
Baba piroyum ben.
Çok kasıyor ama ya. Video
Hayır oğlum, o kendisi kasmıyor.
videodan kasıyor değil mi?
Hadi bakayım, Nissan'la çakıyoruz adamlara. Nissan be, Nissan be, devam et ya.
Evet arkadaşlar, Toprak Baba Pro.
Baba piro muyum?
Baba Pro'luğundan çıktı şu anda.
Ya. Oğlum donuyor, oyun donuyor. Görün lan. Şimdi sikeceğim sizi.
Küfür etme arkadaşımıza.
Ya dönmüyor ya.
Sıçtı.
Aga böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey olur mu ya? Ozan Tufan'a bağlayacağım şimdi ha. Baba piro muyum oğlum ben, gidiyorum Oğlum Olmadı. Tekrar tekrardan arkadaşlar. Oğlum benim elim çık elim çıkıyor.
Bence bu oyunu oynamayak ya.
Neden?
Bence bu oyunu oynamayak.
Devam edelim. Oo, Leon kostümü.
Anne telefonu versene.
Bekleyin.
Anne. Anne. Telefonu versene.
Ne yakıyor be? Donuyor. Mal gibi donuyor.
Arkadaşlar.
Reklam girdi.
Oyun.
Birazcık özür dileriz.
Kanka bence bu oyundan çıkalım, çok kasıyor bu.
Eğer beş dakika çıkacağız. Bayağı kasıyor çünkü.
Başka oyun oynayak. Ne var? Şu klavye oyuna baksana.
Hmm. Klavye A S M R oyunu da A S M R oyunu.
A S M R bir tane oyun vardı. Ee, hayır hayır o değil. Şu.
D L S. Evet arkadaşlar giriyoruz.
Dış, dışarı çekebilmek için istersen böyle yapabilirsin.
Ayağıma bakın. Baba Piro gibi.
Bir de benim ayağıma bakın.
Baba Piro ayağı. Koko ayağı.
Sus lan. Dombili ayağı oğlum seninki.
Lan bu da girmiyor.
Ha?
Bu da girmiyor. Evde değiliz ya.
Ne alaka? Anne. Anne. Anne.
Arkadaşlar görüşürüz. Hüseyin kapat kapat.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Abone olmayı, like, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Herkese görüşürüz. Herkese görüşürüz.
Görüşürüz.
Baba Pirolar.
Bam.
E bye.
Kapanmadılar.